Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve billahi tevfik vel isti'ane. Ve ma bita ve elifin kad cumi'a. Elif ve ta ile cemilenenler yukseru fil cerri ve fin nasbi ma'a. Cerrede, cerre haletinde ve nasbe haletinde kesralanır. Yani bunlar nasbesini de kesrayla alıyor. Lemma feraga minel kelami alellezî tenubu fîhil hurufu anil harekati. Harekelerin yerine harflerin geçtiği yerleri anlattıktan sonra musannif şer'a başladı. Fi zikri ma nabet fihi hareketun an hareketin. Harekenin harekenin yerine geçtiği yerleri açıklamaya başladı musannif. Ve huve kısmani, bu da iki kısımdır. Ahaduhuma cem'ul müennesis salimu, cem müennes salim birincisidir. Nahvu muslimatin gibi. Ve kayyedna bis salimi, diyor ki burada, biz burada salim dedik. İhtirazan an cem'it teksir, cem'i teksirden sakınmak için böyle yaptık. Ve huve cem'i teksir nedir? Ma lem yeslem fihi bina'u vahidihi. Müfredinin binası kendisinde sağlam kalmayandır, salim kalmayandır. Nahvu hunudun. Hunud kelimesi nahvu hunudin. Evet. Hindun, hunudun. Yani Hind kelimesi e, normalde Hindun, Hindani, Hindatun şeklinde gelmesi lazım ama hunud şeklinde gelmiş. Bozulmuş yani müfredinin binası bozulmuş. Ve eşara ileyhil musannifu rahimehullahu teala. Musannif rahimehullah buna işaret etti. Bi kavlihi ve ma bi ta ve elifin kad cumi'a diye. Elif ve ta ile cemilenenler diye işaret etti. Ey yani cumi'a bil elifi ve ta'il mezideteyni. Ziyade olan elif ve ta ile cemilenenler demek istedi. Şimdi burada elif ve ta mezideteyn demesi önemli bir şey. Ziyade olmazsa demek ki buna girmiyor. Feharace nahvu kudatin. Kudat gibileri çıktı. Fe inne elifehu, çünkü onun elifi gayru zaidetin, zait değildir. Evet, elifi kendisindendir. Bel hiye, o elif munkalibetun an aslin ve huvel yahu. Ya olan aslından munkaliptir elif. Kalbedilmiştir. Liyenne aslehu, çünkü onun aslı şudur. Kudeyetundur. Kudeyetun. Ne oldu? Ya mutaharrik ma kabli meftuh elife kalbettik. Kudatun şeklinde oldu. Ve nahvu ebiyatin, yani ve harace nahvu ebiyatin. Ebiyat da çıktı. Bunun gibileri de çıktı. Neden? Fe inne ta'ehu asliyetun. Bunda ta'sı aslidir. Onda ya, onda şey elif asli asliydi. Bunda da ta asli.
E, vel muradu minhu, ondan murat ma kânetil elifu ve ta'u sebeben fi delaleti alel cem'i. Yani musannifin rahimullah bu kelamından murat şudur. Elif ve ta'nın cemiyete delalet etmesin, etmeye sebep olmasıdır. Elif ve ta neden gelecek demek ki? Bir şeyi cemi yapmak için gelecek. Murat bu. Mesela nahvu hindatin gibi. Buradaki elif tane için gelmiş. Hindun kelimesini cemilemek için gelmiş. Başka bir sebebi yok. Tahteraze bizalike an nahvi kudatin. Kudat gibilerinden sakındı bununla. Ve ebiyatin. Evet, bundan da sakındı. Niye? Fe inne kulle vahidin minhuma. Bunlardan her birisi cem'un cemidir. Multebisun bil elifi ve ta'i. Elif ve ta ile birleşik cemidir. Ama ve leyse mimma nahnu fihi. Bizim konumuzla alakası yoktur. Lienne delalete kulli, kulli vahidin minhuma alel cem'i. Bunların her birisinin, bu ikisinin cemiyete delalet etmesi leyse bil elifi ve ta'i. Elif ve ta ile olmamıştır. Ve innema huve, yani o e, delalet bis sigati neyledir? Sırayladır. Kendilerine özel sıgaları var. Bu sıgalar sayesinde ef'alun gibi sıgalarla delalet etmiştir. Fendefa, dolayısıyla diyor def edildi bihâde takriri, bu takriratla el i'tiradu alel musannifi, musannife varit olan itiraz def edildi. Ne gibi? Bimisli kudatin ve ebiyatin. Yani adam kudatin ve ebiyatini getirip de itiraz edebilirdi ama bu kayıtla yaptık biz e, cemiyete delalet eden elif ve ta dedik. Bu itirazları def ettik. Ve ulime ennehu la hacete ila en yekule, ve bilindi ki şöyle demeye gerek yoktur. Bi elifin ve ta'in mezideteyni demeye gerek yoktur. Evet. Felba'u fi kavlihi bita, bita kelimesindeki o musannifin söylediği bu kelam, kelimedeki ba harfi mutaallikatun bi kavlihi cumi'a. Cumi'a kelimesine mutaallıktır. Evet. Yani cumi'a neyle cumi'a? Bi ta ve elif. Yani bi vasitati ta ve elif. Yani ta ve elif cemiyete delalet için gelmiştir diye burada da söylemiş olduk, ifade etmiş olduk. Mutaallıktır çünkü oraya. Ve hukmu hadel cem'i, bu ceminin hükmü en yurfa'a bid dammeti, damme ile merfu olmasıdır. Hindatun gibi. Ve yunsabu ve yücerru bil kesreti, kesra ile nasbe ve cerre olmasıdır. Ne gibi? Nahvu caeni hindatun faildir. Lafzan merfudur. Damme ile. Ve raytu hindatin. Evet. Mensuptur. Mefuldür çünkü. Kesra ile mensuptur. Ve merartu bi hindatin, bu da kesra ile mecrurdur. Harfi cer gelmiş çünkü.
Fenabet fihil kesratu anil fethati. Dolayısıyla diyor burada kesra fethanın yerine geçmiştir. Evet. Kesra fethanın yerine geçmiş. Normalde rayetu hindaten gibi bir şey olması lazım ama bu kesra fethanın yerine geçmiştir. Ve za'me ba'duhum, bazıları zannetti ki, iddia etti ki ennehu mebniyyun fi haletin nasbi. Nasbı haletinde mebnidir demişler. Böyle iddia etmişler. Halbuki ve huve fasidun, böyle bir şey yoktur. Bu bozuk bir görüştür. İz la mucibe li binaihi, çünkü mebniliğini gerektirecek bir şey yok burada. Bir sebep yok. Biz demiştik ki ismin mebni olmasının sebebi harfi benz harfe benzerliğiydi. Burada ise öyle bir şey yok. Dolayısıyla bu görüş fasit. Elfiye geldik yine. Keza ulatu vellezi ismen kad cu'il ke ezri'atin fihi za eydan kubil. Keza ulatu, ulatu kelimesi de böyledir. Yani cem-i müennes olmamasına rağmen, mülhak olmasına rağmen bu da aynı şekilde e, nasbesini kesrayla alır. Bir de vellezi ismen kad cu'ile, isim olanlarda mesela bir yere isim olarak verilen elif ta'ylı, elif ta'yla e, cemilenmiş olan şeyler de böyledir. Ki ezriatin, ezriat kelimesi gibi. Bu da aslında cem, cemi değil ama ona mulhak. Yani e, bu da bir şeye, bir yere isim verilmiş. Mesela ezriatin kelimesi bu bir mekan ismidir burada. Bu da aynı şekilde nasbesini kesrayla alır. Fihi zaiden kubil, aynı şekilde bu burada da geçerlidir diyor. Eşara bi kavlihi keza ulatu, bu kavliyle işaret etti. İlâ enne ulati, ulatu kelimesi, ilâ enne ulatu tecri mecra cem'il müennesi salim. Cem müennes salim gibidir. Onun yerine caridir. Nerede? Fi enneha tunsabu bil kesrati, kesrayla nasbelenmesinde. Ve leyset bi cem'in müennesi salimin. Halbuki cem müennes salim de değildir yani bu. Ulatu kelimesi. Bel hiye mulhakatun bihi, mulhaktır. Ve zalike lienna la mufrede leha min lafzi. Peki neden mülhaktır? Çünkü lafzından bir müfredi yoktur. Demiştik ya, cem müennes salim olması için müfredinin de olması lazım. Müfred müennesi de olması lazım. Bunun müfredi yoktur. Sümme eşâre bi kavlihi vellezî ismen kad cu'il. Bu kelim, kelamıyla da işaret etti. İlâ ennemâ summiye bihi, kendisiyle isimlendirilen min hâzel cemi, bu cemiden vel mulhaki bihi ve mulhak bihten olanlara işaret etti.
Yani bu ister mulhak bih olsun, isterse cemi olsun. Bir mekanın falan bir ismi olduğu zaman o da aynı şekilde böyle iraplanır. Nasbesini kesrayla alır. Nahvu mesela ezriatin kelimesi gibi. Yunsavu bil kesrati. Kesrayla nasbelenir. Kema kâne kable tesmiyeti bihi. Kendisiyle isimlendirilmeden önce olduğu gibi. Evet, burası bitti. Ve la yuhzefu minhu tenvinu. Ayrıca tenvin de hasfedilmez bundan. Nahvu hâzihi ezri'atun ve râytu ezri'atin ve merartu bi ezri'atin şeklinde okunur. Hâzâ huvel mezhebu sahihu. Ha, demek ki başka bir mezhep de var burada. Sahih mezhep bu dedi çünkü. Diyor ki ve fihi mezhebani aharani. Burada iki farklı mezhep daha var. Ahaduhuma, birincisi şu, bir tanesi şu. Ennehu yurfa'u bid-dammeti. Dammeyle rafalanır. Ve yunsavu ve yucerru bil kesreti. Nasbe ve cerre ile kesralanır. Ama ve yuzalu minhu tenvinu. Fark burada. Tenvin giderilir kendisinden. Tenvinsiz gelir yani. Nahu hâzihi ezri'atu ve râytu ezri'ati ve merartu bi ezri'ati şeklinde okunur diyor. Tesmiyetten sonra olursa. Ve sani, ikinci görüş. Ennehu yurfa'u bid-dammeti. Dammeyle merfu olur yine. Ve yunsavu ve yucerru bil fethati. E, nasbe ve cerra ile fetha. Evet. Yunsavu ve yucerru yani nasbelenir ve cerralanır. Bil fethati fethayla. Evet, bu sefer cerranın yerine fetha geçmiş oldu. Ve yuhzefu minhu tenvinu. Tenvin yine hasfedilir demiş. Nahu hâzihi ezri'atu ve râytu ezri'ate ve merartu bi ezri'ate şeklinde okumuşlar. Ve yurva kavluhu ve şairin şu kavli rivayet edilmiş. Tenevvertuha tenevvertuha min ezri'atin ya da min ezri'ati ya da min ezri'ate. Bakın üç şekilde de rivayet edilmiş bu. Evet, üç görüşe de yani üç mezhebe de uygun olarak rivayet edilmiş. Tenevvertuha, ona baktım. Uzaktan baktım. Tenevvera fiili burada söylemiş zaten. Nazartu ileyha min ba'idin, yani uzaktan ona baktım anlamında. Nereden baktım? Min ezriatin, ezriat bölgesinden. Bu bir isim işte dediğimiz gibi mekan ismi. Ve ehluha bi Yesribe. Ve onun ailesi Yesrib'teydi. Yesrib Medine'nin eski ismi. Edna dariha yani akrabu dariha, onun evinin en yakını nazarun ali, yüksek bir bakıştır. Yani uzaktadır. Evet, burada dediğimiz gibi istişhadımız burada. Üçü de rivayet edilmiş. Tabi sahih olan görüş min ezriati, min ezriatin olarak tenvinli bir şekilde okunmasıdır. Evet, bir kesrit tayi münevveneten demiş. Tenvinli bir şekilde ta'nın kesrasıyla okunmuş. Ezriatin kel mezhebi lula, birinci mezhepte olduğu gibi sahih olan bu. Ve bi kesriha bila tenvinin, tenvinsiz kesreyle okunmuş. Kel mezhebi sani, ikinci mezhepte olduğu gibi. Ve bi fethiha bila tenvinin, tenvinsiz fethayla okunmuş. Kel mezhebi salisi, üçüncü mezhepte olduğu gibi.
Evet, şimdi gayrimunsariflerden bahsedeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.